Tamam.
Canım.
Ee?
Çileğin peri olduğu anlaşılırsa zor duruma düşersin.
Yapmadıkça hiçbir peri sihir yapmamalı.
Aferin sana, harikasın. Gö
Yarına kadar bir araştıracaklar gene de.
E sen git artık, işin bitti nasılsa.
Olmaz, şu çileği görmezsem çatlarım.
Firuze abla sabah görürsün.
Nasıl olsa birkaç gün bizde kalacakmış.
Ben size Çilek'le ilgili çok önemli bir şey söylemeyi unuttum. Çilek söylenen her şeyi anlayabiliyor ama...
Al Çilek, bunlar senin olsun. Demek ki bozulmamış.
Dur bakayım.
Ama ben Çilek'e çok üzülüyorum hayatım.
Çok. Bu yuvalar aslında çok iyidir. Ama Sadıkçım bir köşesine oturup uzaktan bakarlar. Ve bir gün belki bizim de bir yakınımız gelip bizi ziyaret eder diye umut ederler.
Yani yaşlı, zengin, sonra yalnız bir adam sevap işlemiş olur. Haklısın hayatım, ben ne diyorum?